Sen orada duruyorsun, yalnız, sessiz. Ellerin titriyor ve biliyorsun ki adalet hiçbir zaman gelmeyecek. Çünkü seni yaraladıkları halde onlar rahat uyuyor. Seni aldattıkları halde onlar gülüyor. Seni mahvetmeye çalıştıkları halde onlar başarılı görünüyor. Ve sen, sen her gün ağlıyorsun. Her gece yatakta yalnız kalıyorsun. Her sabah aynaya bakıyorsun ve kırılmış bir yüzü görüyorsun. Çünkü adaletsizlik en korkunç zehir. Adaletsizlik ruhun kanını döküyor. Adaletsizlik bir insanı içten çürütüyor. Ama dur. Bir şey geliyor. Bir ses çok uzaklardan senin kalbine doğru hareket ediyor. Bir ışık karanlığı yarıyor. Bir gerçek aniden kendini gösteriyor. Tanrı uyumuyor. Tanrı beklemiyor. Tanrı hesap günü yaklaştırıyor. Ve o gün geldiğinde herkesin verdiği hesap açık olacak. Hesap günü yaklaşıyor. Zarar verenler ödeyecek. Ama nasıl olur da zalimler gülüyor ve masum ağlıyor? Nasıl olur da kötüler kazanıyor ve iyiler kaybediyor? Nasıl olur da yalancılar mağlup ediyor ve doğru söyleyenler eziliyor? Bu en büyük muamma. Bu en derin soru ve cevabı çok yakında alacaksın. Geri dönelim. Geri dönelim o günlere, o günlere ki bu her şey başladı. O günlere ki ilk kez hissettim bir insanın asla bana layık olmadığını. O günlere ki anladım ki güven fragile bir şey. O günlere ki baktım çevremdekilere ve sorduk kendime. Bunlar kim? Bunlar gerçekten benim insanlarım mı? Çünkü o günde, o saatte, o saniyede herkes gözlüğü çıkardı. Ve gördüğünde gördüğü esasen hiçbir zaman saklanmamıştı. Sadece sen görmek için gözlerini açmamışsın. O anı hatırla. Hatırla o yüzü, o ses, o kelimeler. Çünkü o an seninle birlikte yaşayacak. O an senin ruhunda kalacak. O an belki hiçbir zaman silinmeyecek. Çünkü onlar seni inandırdı. Sana söylediler ben seninle yok olacağım. Sana söylediler sen benim hayatım. Sana söylediler seni seviyorum ve sen inanmadın mı?
Sen içine alıp koklamadın mı? Sen bütün varlığınla kucaklamadın mı? Ama o an, o anı hatırlıyor musun? O anki gözleri değişti. O anki sesinin tonu farklı oldu. O anki sözlerin başladı. Aslında seni sevmiyorum. Aslında bana ağır geldin. Aslında başka birisi var. Kelimeler bıçak gibi girdi. Bıçak senin kalbine girdi. Bıçak senin ruhuna saplandı.
Ve sen
Orada kaldın, orada kanayan, orada sessiz, orada yüzü dönmüş. Ama bu kadarı değildi. Hayır. Çünkü o kişi sadece gitmedi. O kişi seni açık hava pazarında sattı. O kişi seni arkadaşlarına anlattı. O kişi senin sırlarını paylaştı. O kişi senin zaaflarını kullandı. O kişi seni karaladı. O kişi seni yok saydı. O kişi seni olmamış gibi davrandı ve herkes ona inandı. Herkes senin hakkında kötü düşünmeye başladı. Herkes seni gözüyle bakıp kaç etmeye başladı. Çünkü bir kez aldatılan, bir kez kuşkulanılan seninle işi bitti. Sosyal medyada adın çıktı. Hikayeler hızlı hızlı yayıldı. Muhbir olmuş birisi ve söylemişti herkese. Bir başkası eklemişti bir detay, bir başkası da hayal etmişti bir sebep. Ve sonunda senin hakkındaki hikaye hiçbir zaman gerçekten senin hikayen olmadı. Senin hikayen başkalarının hayal ürünü oldu. Senin trajedyan başkalarının eğlencesi oldu. Senin acın başkalarının sohbet konusu oldu. Kaç kez yüzünü görmüştün sokakta, kaç kez gözlerine batmamak için baş çevirmiştin, kaç kez başkasının olduğu bir ortama girip hepsi susmaktan senin varlığını fark ettiğini bilmiştin. Kaç kez merhaba dediyse ve cevap almamıştın. Kaç kez uzanmıştın elini ve geri çekilmiştin. Kaç kez açıklama yapmaya çalıştıysan ve hiçbir kulak açık değilmişti. Kaç kez doğruyu söylemişsin ve kimse inanmamıştı. Çünkü bir kez karalandığında kurtulmak imkansız. Bir kez şüpheyle bakıldığında itibar geri gelemez.
Bir kez
Adaletsizce yargılandığında hiçbir savunma yeterli değil. Çünkü insanlar hafızası güçlü değil gerçekler için ama çok güçlü kötü şeyler için.
İnsanlar unutur iyi sözleri ama anımsar kötü dedikleri. İnsanlar kısa bir an için yanılabilir ama sonra o yanlış kesin hale gelir. Ve sen orada durdun, tek başına, sessiz. Kimse seninle değildi. Kimse seni savunmadı. Kimse dur, bu haksızlık demedi. Çünkü herkes kitleyle hareket ediyor. Herkes popüler oyu takip ediyor. Şu mu? Herkes kolay yolu seçiyor. Ve kolay yol seni mahvetmek değildi. Kolay yol seni unutmaktı. Öyleyse ne yaptı? Dua ettin. Gece gece dua ettin. Yatağında, karanlıkta gökyüzüne baktıp dua ettin. Tanrı, lütfen bu haksızlığı gör. Lütfen bu yalanları duydu. Lütfen beni koru. Ama gökleri sessiz kaldı, gökleri tepkisiz durdu. Tanrı nerede? Tanrı niye cevap vermiyor? Tanrı niye engel olmadı başından? Tanrı niye izin verdi bu kadarına? Belki de artık dua etmiyorsun. Belki de artık umut ediyorsun.
Belki de artık inanmıyorsun.
Çünkü umudu da başkalarının söyledikleri mahvetti. Çünkü inancı da hayal kırıklığı yendi. Çünkü duayı da sessizlik bozdu. Ve şimdi içinde bir tiksinti var, bir öfke, bir kırgınlık. Tanrı'ya karşı değil belki ama hayata karşı. Adalet olmuyor diye insanlığa karşı. Çünkü bir gerçek anladın, dünyanın kuralları adaleti tanımıyor. Ama dur, bir şey var ki bilmiyorsun. Bir şey var ki kimse sana söylemedi. Bir şey var ki tamamen değiştirecek senin perspektifini. Bu mesaj kalbine kadar dokunduysa bu misyona süper teşekkür ile destek ol ya da kanalın üyesi ol. Her sevgi dolu jest bu mesajın daha fazla kalbe ulaşmasına yardımcı olur. Çünkü bu mesaj sadece söz değil. Bu mesaj bir kurtarış. Bu mesaj bir umut. Bu mesaj senin için Tanrı tarafından gönderilmiş bir işaret. Ve o gece yeniden uyandın. Ama bu sefer farklı. Bu sefer bir fark var çünkü bir düşün gördün ya da bir ses duydun, bir hatıra geldi ya da birçok şey bir anda anlamlı hale geldi.
Ya da
Çünkü Tanrı bazen sessizlik içinde konuşur. Tanrı bazen uykunun içinde harekete geçer. Tanrı bazen bir an içinde bütün gecenin anlamını değiştirir. Belki de o ses çok tanıdık geldi. Belki de o ses senin içinden geliyordu veya belki de çok uzaktan ama senin kalbine kadar.
Sen suçlu değilsin, dedi o ses. Sen yeter ki sen adil değilsin. Onlar zalim, onlar yalancı, onlar kendi kuyularını kazdılar.
Ve şimdi
Düşecekler. O an bir şey kırıldı içinde. Ama bu sefer yanlış bir şey değil. Bu sefer kölelik kırıldı. Bu sefer korku kırıldı. Bu sefer kendini suçlama kırıldı. Çünkü anladın. Anladın ki senin suçun değil bu. Anladın ki senin hatan değil bu. Anladın ki senin zayıflığın değil bu. Onların kötülüğü. Ve o anda bir karar aldın. Belki de çok sessiz bir karar. Belki de dışarıdan hiç kimse görmedi. Belki de sadece gözlerin parlattı ama karardı. Artık kendimi mahkum et, onları özür dileşi için beklemeyeceğim.
artık etmeyeceğim.
Artık dünyanın bana ne dediğini dinlemeyeceğim. Artık sadece Tanrı'yı dinleyeceğim. O karar bir başlangıçtı. O karar bir isyandı. O karar bir inancın yeniden doğuşuydu. Çünkü inanç ölmez. İnanç sadece uyur. Ve sen onu uyandırdın. Çünkü içinde bir şey var. İçinde o kadar derin bir bilgelik var ki dünya anlayamaz. İçinde o kadar güçlü bir ruh var ki zalimler titriyorlar. Ve şimdi gökyüzü değişmeye başladı. Şimdi havada bir elektrik, her şey sessizlikle bekliyordu.
Şimdi var.
Çünkü sen kendine geri döndün. Ve bir insan kendine döndüğü anda Tanrı tam o zaman harekete geçer. Belki de bir gün bugün olmadı. Belki de bir hafta, bir ay, bir yıl oldu. Ama bekleme ederken bir şey değişmeye başladı etrafında. Belki de bir kapı açıldı. Belki de beklediğin bir haber geldi. Belki de bir kişi aniden konuşmaya başladı. Belki de birisi seni korudu. Belki de bir olay tam yanlış zaman ta doğru şeyi ortaya çıkardı. Ve sen baktın ve düşündün. Bu tesadüf mü? Bu sadece şans mı? Hayır. Bu Tanrı'nın başlangıcı. Bu ilahi makamın ilk adımı. Bu adalete giden yolun açılması. Çünkü Tanrı asla unutmaz. Tanrı asla gecikmez. Tanrı sadece seninle oyun oynar. Sadece senin imanını sınar. Sadece senin gücünü denemek ister. Çünkü Tanrı kolay zaferler istemez. Tanrı çelikten zaferler istiyor. Çünkü şu anda bir harita değişiyor, bir yazgı yeniden yazılıyor, bir hikaye tersine dönüyor.
Çünkü
Çünkü sen kendi adına söz söylememeye başladın.
Çünkü sen Tanrı'nın konuşmasını dinlemeye başladın. Çünkü sen sessizlik içinde en güçlü sözü söylüyorsun. Tanrım, buna güveniyorum. Tanrım, sana bırakıyorum. Tanrım, adil olduğunu biliyorum. Ve o anda melekler hareket ediyor. O andan sonra insanlar kendi hallerine dönüyor. Kendi kötülükleri onları tutsak etmeye başlıyor. Kendi yalanları onlarla hava alamıyor. Kendi iftiraları onların ağrına gidiyor. Çünkü bir gerçek var. Kötülük bir kanser gibi büyüdükçe büyüyor, yayıldıkça yayılıyor. Ve bir gün oyuncu kendini yiyivermiş oluyor. Ama sen, sen temizleniyor. Sen her gün biraz daha ışık oluyor. Sen her gün biraz daha güçleniyor. Çünkü sen doğru tarafında durdum. Çünkü sen Tanrı'nın tarafında durdum. Çünkü sen adalet istediğin için adalete layıksın. Ve şimdi bekleme süresi biliyor. Şimdi her gün bir işaret görüyorsun. Şimdi her sabah bir umut hissediyorsun. Şimdi biliyorsun ki hesap günü yaklaşıyor. Çünkü Tanrı zamanını bilir ve o zamanı seninle paylaşacak ve o gün geldi. Belki de sen bekliyordun ama gelmedi diye düşündün. Belki de artık inancı kaybetmiştin. Belki de o gün sadece bir gün gibi başladı. Ama o gün hiç de sıradan bir gün değildi. Çünkü o gün hesap günüydü. O gün Tanrı'nın imzasını taşıyordu. O gün adaletin sesi çıkacaktı. Belki de o gün bir kapı çalındı. Belki de bir haber geldi. Belki de bir arama oldu. E belki de beklediğin kişi aniden ortaya çıktı. Ve o kişi ne söyledi? O kişi özür dilerim dedi. O kişi sana haksızlık yaptık dedi. O kişi hatamızı gördük dedi. Ve sen belki ilk defa o kelimeyi duydun. Özür. Kaç yıldır o kelimeyi bekliyordun? Kaç gece o kelimeyi hayal ediyordun? Ve o kelime geldiği an bir nehir gibi akıp gitti gözünden. Çünkü o kelime sadece söz değil, o kelime şifa. Ama bu kadarı değildi. Hayır. Çünkü o kişi sadece özür dilemedi. O kişi başkalarına söyledi.
O kişi doğruyu
Söyledi. O kişi herkese haykırdı. Yanıldık. Hepsinin kötü biri değil, biz kötü davrandık.
Ve o ses yükseldi. O ses duyuldu. O ses döndü etrafında. Ve birden bütün algı değişti. Birden bütün bakış açısı farklılaştı. Birden senin adı temizlendi. Sosyal medyada paylaşıldı. Herkese yazıldı, yapıldı. Çünkü aynı hızda yalan yayılırsa aynı hızda doğru da yayılıyor. Çünkü aynı kulak yalan duydu. Şimdi doğruyu duydu ve bu sefer insanlar inanıyor. Bu sefer insanlar bana söyledikleri her kelimeyi dinliyor. Çünkü ilan çürüdü. Çünkü gerçek parlıyor. Ve sen gözlerini açtığında gördün ne? Gördün dün seni heder sayan insanların şimdi seni affetmeye çalışmasını. Gördün dün seni yok sayan insanların şimdi seni görmeye çalışmasını. Gördün dün seni terk eden insanların şimdi seni bulmaya çalışmasını. Belki de utandılar, belki de pişman oldular, belki de korkular. Çünkü yaptıkları şey çok kötü olduğunu anladılar. Çünkü sana karşı yaptıkları her şey onların kendi cezasına dönüştü. Belki de işinde bir değişim geldi. Belki de beklediğin fırsat aniden ortaya çıktı. Belki de seni reddeden kapılar açıldı. Belki de seni işten çıkaran şirket zor duruma düştü. Belki de seni karaladığın kişi kendine düştü. Çünkü Tanrı'nın adaleti tuhaf bir yolla işliyor. Tanrı'nın cezası bazen en beklenmedik şekilde gelir. Tanrı'nın intikamı zalimin kendisi olur. Ve belki de bu önemli değildir.
Belki de
Zalimin ne olduğu seni ilgilendirmiyor artık. Çünkü sen kendine baktığında gördün ne? Gördün dünden çok daha güçlü birini. Gördün dünden çok daha bilgelik bir insan. Gördün dünden çok daha temiz bir ruh. Çünkü acı öğretir. Çünkü ıstırap kurtarır. Çünkü yalnızlık seni bulur. Aynada bakıyorsun ve o kişi artık senin değilsin. O kişi Tanrı'nın. Çünkü sen Tanrı'nın ellerinde parıltılandın. Çünkü sen Tanrı'nın ateşinde akıldın. Çünkü sen Tanrı'nın kaynağından ışık aldın.
Ve şimdi parıl
Parıltı sende. Şimdi güç sende. Şimdi ışık sende. Ve insanlar bakıyor. İnsanlar merak ediyor. İnsanlar sorguluyor. Nasıl oldu böyle? Nasıl ondan bu kadar güçlü çıktı? Nasıl bu kadar ışık içinde gözüküyor?
Çünkü hak eden Tanrı'nın kutsuyla aydınlanır. Çünkü adalet gören Tanrı'nın merhametini hisseder. Çünkü affedebilen Tanrı'nın gücünü taşır. Çünkü şimdi Tanrı harekete geçti. Çünkü şimdi her hesap açıldı. Çünkü şimdi her sır ortaya çıktı. Çünkü şimdi adalet yok olur mu hüküm verildi. Çünkü şimdi kötüler kendi ağırlıklarında çöktü. Çünkü şimdi iyiler kendi ışıklarıyla yükseldi. Ve bu sadece senin hikayesi değil. Bu herkese gösterilen bir derstir. Bu bütün zalime verilen bir uyarıdır. Bu bütün adaleti arayanın umududur. Çünkü Tanrı hiçbir zaman uyumuyor. Tanrı hiçbir zaman unutmuyor. Tanrı hiçbir zaman adalet olmaktan vazgeçmiyor. Ve senin zaferine bakıp herkes biliyor, hesap günü yaklaşıyor. Zarar verenler ödeyecek. Dinle beni. Bu hikaye sadece senin hikaye değil. Bu hikaye milyonların hikayesi. Çünkü milyonlar senin gibi bekliyor. Milyonlar senin gibi acıyor. Milyonlar senin gibi adaleti arıyor. Ve bu mesaj onlara da gidiyor. Bu mesaj herkese gidiyor. Çünkü Tanrı hiçbir zaman bir insanı unutmaz. Tanrı hiçbir zaman bir acıyı görmezden gelir. Tanrı hiçbir zaman bir zalimi serbest bırakmaz. Belki de sen hala şüpheler içindesin. Belki de hala sorguluyor musun? Belki de hala gerçekten mi hesap günü gelecek diye düşünüyorsun. Ve bu tabii ki. Çünkü şüphe insanın kemiğinde yaşar. Şüphe iman ve korkunun arasında yaşar. Ama şimdi bir adım at. Bir adım imanın doğru. Bir adım Tanrı'nın doğru. Bir adım kendi zaferin doğru. Çünkü bu mesaj sadece kelimeler değil. Bu mesaj bir ışık. Bu mesaj bir işaret. Bu mesaj Tanrı'nın sesi. Bu mesaj eğer seninle konuştuysa ve konuştu, o zaman bir şey döndürdü. Bir kapı açtı ve bu ışık pencere aydınlattı.
Bir şu andan itibaren.
Seni rehberlik edecek. Bu ışık seni beslendir edecek. Bu ışık seni kurtaracak. Çünkü bir gerçek var ki çok az kişi biliyor. Adalet hiçbir zaman gecikmez. Adalet hiçbir zaman unutulur değil. Adalet içinde yazılı olarak. Adalet kainattan çıkar. Çünkü evren adaletli. Çünkü Tanrı adil. Çünkü kötülük kendi ağırlığında çöker ve iyilik kendi hafifliğinde yükselir. Belki de zalimler şu anda başarılı görünüyorlar.
Belki de yalancılar şu anda kazanıyor görünüyorlar. Belki de kötüler şu anda güçlü görünüyorlar. Ama bu sadece görüş. Bu sadece sanı. Çünkü Tanrı'nın saati insanın saati değil. Tanrı'nın mevsimi insanın mevsimi değil. Ve o zaman geldiğinde her şey tersine döner. O gün geldiğinde hesap açılır. O an geldiğinde adalet konuşur. Ve sen o adaletin tarafındasın. Sen o zeraferin tarafındasın. Çünkü senin kalbin temiz. Senin eliniz masum. Senin niyetin iyi. Senin dualarını, senin gözyaşlarını topladı Tanrı.
İşitti Tanrı.
Senin ıstırapını yaşadı Tanrı. Ve şimdi Tanrı'nın sırası. Şimdi cevap sırası. Şimdi zafer sırası. Şimdi sana bir çağrı yapıyorum, sana bir davet gönderiyorum. Çünkü bu mesaj sadece sana değil, bu mesaj hepimize. Çünkü bu hikaye sadece senin değil, bu hikaye bizim hepimizin. Çünkü bir kırılan kalp tüm kırılan kalplere umut veriyor. Bir adalet gören insan tüm adalete muhtaç insanlara inanç veriyor. Bir mucize yaşayan ruh, tüm mucize arayan ruhların imanını kuvvetlendiriyor. Eğer bu mesaj seninle konuştuysa yorumlara yaz. Kalbim duydu. Çünkü bu kelimeler sadece yorum değil. Bu kelimeler bir itiraf. Bu kelimeler bir tanıklık. Bu kelimeler senin ruhunun Tanrı'ya söylediği bir evet. Çünkü ben senin sesini duymak istiyorum. Çünkü bin başka insan senin sesini duymak istiyor. Çünkü Tanrı senin adını duymak istiyor. Ve belki de sen başkasının hikayesinde kendini görmüştün. Belki de sen başkasının acısında senin acını buldun. Belki de sen başkasının umudunda senin umudunu gördün. O zaman bu mesajı paylaş. Çünkü bir mesaj paylaşıldığında çoğalır. Çünkü bir ışık aktarıldığında güçlenir. Çünkü bir umut anlatıldığında kutsallaşır. Kanal üyesi ol, destek ver. Çünkü bu kanal yalnız benim kanal değil. Bu bizim kanalımız. Bu hepimizin sesi. Çünkü her kalp bir hikaye tutar. Her ruh bir şarkı söyler. Her insan bir mesaj taşır. Ve bu mesajlar bir araya geldiğinde bir ordu oluyor.
Bu mesajlar birleştiğinde bir hareket oluyor. Bu mesajlar yayıldığında devrim oluyor. Çünkü şu anda bütün dünya değişiyor. Şu anda hepsi dönüyor. Şu anda zalimler hissediyor. Çünkü adalet yolda. Çünkü hesap yaklaşıyor. Çünkü gün geliyor ve o gün geldiğinde herkes bilecek. Zarar verenler ödedi. Adaletsizler hesap verdi. Kötüler çöktü ve iyiler yükseldi. Şimdi son bir söz ile bitirmek istiyorum. Çünkü bu söz senin için. Bu söz senin kalbine gidecek. Bu söz senin ruhuna dalacak. Bu söz senin hayatını değiştirecek. Çünkü söz sadece hava değildir. Söz bir enerji, söz bir vaat, söz bir kutsama. Tanrı seni güçlendirsin ve sana göstersin ki acının sonu her zaman vaadin başlangıcıdır. Ve hesap günü yaklaşıyor. Zarar verenler ödeyecek. Ama sen, sen mükemmel olacaksın.